Merhaba canlar. Bugün eFootball üzerinden takipçimle vesaire atacağız.
Ben senin hiç.
Orbita Süper Lig topu en sevdiklerimden. Bakalım eğer otomatik oyuncu değişikliği varsa hemen kapatayım. Oh be, sonunda şu ayar kapalı geldi. Süre bitmeden bireysel talimatları yapalım. Vay, Mbappe kartını kıskandım. Karşı takımın ilk 11'ine bakalım. O kadroya zaman harcanmış gibi duruyor. Yakup, tebrikler. Yedeklerde güzel. Hadi bakalım, başlamaya hazırız. Santra benden başlıyor. Oyun donduğu için biraz defansif oynayacağım. Aha, o pas geçseydi çok güzel bir atak fırsatı yakalayabilirdim. Topu aldım. Koş koş. Hay. Hop, topu kaptım. Hadi bir çok güzel gidiyoruz. Bismillah. Yeah off. Lan geliyorlar. Ya böyle bir şey olamaz. Of, pas bile veremiyorum. Yine geliyorlar. Hi. Yedik yine ya. Ya daha kafaya kalkamıyorlar. Alın şu topu artık. Lan nereye gidiyorsun? Geliyor lan, tutun. O balta ayak seni. Ana Vinikus mu attı şutu.
Vini, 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 Vini.
Hop, çok güzel.
Of, son anda. Çok iyi. Aha, aldım topu. Hadi bir. Top bana kaldı. İyi bari namusumuzu kurtarmak için gol attık. Kah ki kah koh. Geliyor yine. Lan kayamadım. Oh, yine out'a gitti. Geldiler yine ya of. Oy helal sana be. Arkadaş o nasıl pas ya? Hop helal. Ne yapıyorsun sen ya?
Ya ne oluyor?
Aha, çok güzel. Hayır ya of. Çok iyi gidiyorum. Ya nasıl offside? Ya bırak şu işleri. Ya adam içimizden geçti.
İdam! İdam!
Sanki bu dakikadan sona dönüşü yok. Başka gol yememeye direneceğiz.
There will be 3 minutes added time.
Aha hadi be. Geliyorlar yine. Oh be. İlk yarı sonunda bitti.
Years.
Çok güzel döndüm. Hep pasımı da verdim. Geliyoruz. Ya adamlar istediği gibi paslaşıyorlar. Oh, son anda kaptım topu. Hayır ya, geldi yine.
Ay, ay, ay. Babu, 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 babu. Aha.
Ya yeter kardeşim, 4 ne ya?
Aha çok güzel. Ya ayaksız zenci. E aha aldım topu.
Koyayım bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım.
E ama yuh be. Penaltı hocam, vallahi penaltı. Oy kırmızı. Hadi bakayım çık oyundan. Ya nasıl serbest vuruş hocam ya. Hadi bakalım bismillah. Ya Beckham ayağına. Oyun çok kasıyor ya. Bak geliyorlar yine. Aha çok güzel atak. Ya oyun kasmasa atacağım golümü ya. Ya şansa bak, offside'a takıldık. Lan tut şunu. Oh be. Oh bir sonunda maç bitti. Tebrikler Yakup. Videonun sonuna kadar izlediysen sen bir skibidi tuvalet sigması dostum. Bunu yorumlara yaz. Neyse bu arada canlar, editte sorunlar olduysa veya video sıkıcı olduysa lütfen bana bunu belirtin. Ve ben de diğer videolarımda bunlara dikkat edeyim.